Bakalım karşımıza kim geliyor? Hadi oğlum, kötü şöyle kanser bir şey almadı. Güzelce bir fight atalım ya. İlla Teemo mu oynayayım yani, anlamadım ki abi. Takımda zaten bir Zöv var. Neyse. Salak lan bu. <laughs> Oğlum bu nasıl bir fight ya? Bir bot alayım mı lan? Bunu iyice tilt ederim. Hızlı hızlı şöyle. Çok iyi oldu bu benim için. Çünkü karakteri pek bilmiyordum. Karakteri bilmememe rağmen ilk kanallık tutuştur sayesinde oldu bir tık da. Hadi bir. Adam ilk şeyleri basmış var potlarını. Oğlum nasıl benden daha fazla hasar attı bu? Adama 52 tane otomatik saldırı attım. Q attım üstüne iki kere. Ya sizin ağzını kırdım, yemleyemiyorum da ya. Adam niye bu kadar vuruyor kanka? Aptal senin. Çok tilt oğlum karaktere ya. Kanon kaçtı bir de. Abi bok gibi oynadığımın farkındayım. Alışacağız zamanla, yapacak bir şey yok. Amma bir kere gelseydi şuraya daha iyi olurdu. Sadece farmda gireceğiz, bir de XP'de gireceğiz. Adam bizden önce 10 olacak zaten.
Bengal izcisi kurallarına sadık kalacağıma ve yordle'lara hizmet edeceğime yemin ederim.
Mantarlardan birini bir yese.
Her geldiğinde böyle yapacağım sana o zaman. Sen bunu hak ediyorsun. Kardeşim benim. Ben bir base atayım, şu itemi bitireyim. Büyü direnci çıkmış bir de. Burada olduğumu tahmin ediyordur ya. Şimdi füze atarsa o kadar etki ediyor. Oo, bizim takım sonradan geri dönmüş. Çok iyi. İnşallah böyle devam eder. Bunu alayım, tamam. Kuleye vurdurtmam sana abim. Allah mı ya? Alamadım lan, süre bitti. Son anda plate'ler kalktığı için alamadı herhalde. Aa, şeyleri de biz aldık herhalde. Anneni.
Açık havaya bayılıyorum.
Ya geri dön geri.
Merhaba ağaçlar. Merhaba kara. Merhaba
Salak. Oğlum botu yarmışız, ne güzel lan.
Güzel geçecek. Hissedebiliyorum.
Aman diyeyim Rüştü. Ya şu mantarlara bir bassaydı. Neyse, güzel asist yaptık. Onu da alır. Ultisi var mı? Yok. Yemediler. Oğlum attığım zehir hasarına bak. Vursana şunlara. Ölecek o Warwick. Ölmesi lazım. Ya Warwick. Aha öldü ki. <laughs> Vallahi. Bay bay. Sen de bas lan. Sen de git oraya. Burada da var. Burada da var. Buraya da gel. Şuraya gel oğlum hadi lan. Sen de böyle artık ya. Seninle mi uğraşacağım?
Oğlum biz bayağı hasar atıyoruz ha. Şunları düşeyim de adamlar barona gelemez. Lan tutsana. Şimdi yat. Ya hay ağzını kırayım ya. Ejderine sokayım. Bileler alsana. Ama vuramıyorum. Ölmeyeyim lan. Oğlum ben niye ölüyorum? Beyler beni salsanıza gidiyorum ben. Ne oturacaklar zaten. Baktım öleceği yok. Bari ben atayım dedim. Q'yu da çalayım dedim. Şunu oğlum. Mantarlayacağım burayı full, yaklaştırmayacağım bunları. Hepsi ölecek varla mantarımdan zaten. Bile bana vurma. Oğlum çok fena mantarladım orayı yalnız. Bir tane kalmış attıklarımdan. <laughs> Hepsi bana kalsa çok güzel bir şey olurdu ya. Armuta bak. GG. Evet. Hepsine veriyorum ya. Takım yeniliyordu, sonradan toparladı. Hepsi hak etti o yüzden. Öyle düşünüyorum. Eksi eksi almışız. Demir 2'ye terfi etmiş hesap. <laughs> Abi kıl payı kaçırmışız en yüksek hasarı. Ha, bence gene de iyi oynadık. Çok mantarlar bayağı iş yaptı diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.